Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size şimdi de e, çok pratik bir kek yapacağız. E, tavada kek yapacağız. Misafiriniz aniden geldiği zaman e, on dakikada hazırlayacağınız bir kek yapacağız. E, ilk olarak kekimize iki adet e, yumurtamız var. iki adet yumurtamızı kabımıza döküyoruz. E, ve bir çay bardağı şekerimizi de döküyoruz. Ve şekerle yumurtamızı beş dakika, beş dakikaya kadar çırpacağız arkadaşlar. Ee, çırpmış olduğumuz e, yumurta ve şeker karışımının içine şimdi de yarım çay bardağından bir parmak fazla kadar sıvı yağımızı döküyoruz. Ve bir çay bardağı sütümüzü döküyoruz. Bu şekilde yine karıştırıyoruz biraz. Ve içine bir adet kabartma tozu, bir adet vanilya döküyoruz. Ve iki buçuk yemek kaşığı kakao döküyoruz. Ve e, bir su bardağı ve artı iki yemek kaşığı kadar da un koyacağız. Ve bu şekilde kekimizi çırpacağız. Evet, kekimizi çırptık ee, ve kıvamı bu böyle olacak. Şimdi de yağlamış olduğumuz e, tereyağı ya da margarinle yağlamış olduğumuz tavamıza kekimizi dökeceğiz. Ve kekimizi ocağımızda, ocağımızda e, en kısık ayara koyuyoruz.
En kısık ayara koyuyoruz ve tavamızı ocağın üstüne koyuyoruz. Evet, e, kekimizi ocağımıza koyduk. En kısık ayarda, çok kısık ayarda arkadaşlar e, pişmeye başlayacak ve ben de kapağını kapatıyorum. Hiç hava almayacak şekilde e, arada kontrol ederiz ama açmadan. Üstten görünüyor zaten. E, otuz dakika kırk dakika arası en kısık ayarda pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir taraftan da e, çikolata sosumuzu hazırlayalım. Ben hazır çikolata sosu kullanıyorum. Tavama çikolata sosu ve süt koydum. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, kekim olmuş gibi görünüyor. Şimdi e, kürdan yardımıyla bir ya, kontrol edeceğim arkadaşlar. Evet, içi pişmiş. Bakın hiçbir şey yapışmıyor. Ve şimdi de e, kekimizi alıyoruz ocaktan. Az bir şey e, soğumasını bekleyeceğiz. Sonra sos servis yapacağız. Evet, şimdi de kekimiz soğudu. Servis tabağımıza alacağız. Evet arkadaşlar, kekimi görüyorsunuz. Ee, süper görünüyor. Çok da güzel pişti arkadaşlar. Evet, bakın tavamıza hiç yapışmadı. Tavamızda görebilirsiniz. Çok güzel pişti. Şimdi de e, kürdan yardımıyla delikler açacağız. Çünkü sosumuzu dökeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi de yapmış olduğum çikolata sosunu üzerine dökeceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel aktı. Başka ne diyebilirim ki yani?
Evet, çikolata sosumu da döktüm. Ve şimdi üstünü süsleyeceğiz. Ee, istediğiniz herhangi bir şeyle beraber süsleyebilirsiniz. Ee, ben elimde şu anda Hindistan cevizi var. Hindistan ceviziyle süsleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ortasına koyalım. Biraz sıcak ama böyle süsleyelim. Evet. Tavada çikolata soslu kekim hazır ve çok da güzel oldu arkadaşlar. İsterseniz e, keserek içini test edebiliriz. Evet. Şimdi kesiyorum. Sünger gibi oldu arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Evet. Şuraya koyalım. Ya. Arkadaşlar bakabilirsiniz içine yakından. Evet arkadaşlar. Ee, kekim hazır. Yakından da bakabilirsiniz. Hiç e, hamur, hiç hamurlaşmamış. Sünger gibi kek oldu. Şuna da bakabilirsiniz yakından. Evet. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.